Kenar uzunlukları verilen üçgenlerden hangisi çizilemez? Üçgen eşitsizliğini kontrol edelim. Herhangi bir kenarı alırsak diğer iki kenarın toplamından küçük, farkından büyük olmalıydı. 1, 0 ile 14 arasında bulunan bu üçgen çizilebilir. B seçeneğine bakalım. Bir kenarı aldık bakın. İki kenarın toplamından küçük, farkından büyük olmalıydı. Farkları 1, toplamları 7 ise 2 bu aralıkta üçgenler çizilebilir. D seçeneğine bakalım. A kenarını ele alırsak diğer iki kenarın toplamından küçük, farkından büyük olmalıydı. Baktığımızda buraya 6 küçük 6 olamayacağından bu üçgen çizilemez. Cevap D seçeneği. Şekilde pergelin uç noktaları arasındaki uzaklık kaç farklı tam sayı değeri alabilir? Üçgen eşitsizliği yazacak olursak ABC üçgeninde üçgenin bir kenar uzunluğu x, diğer iki kenarın toplamından küçük, farklarından da büyük olmalıydı. Yani 1 ile 11 arasındaki değerleri alabilir. Baktığımızda 9 değeri olur. Cevap C seçeneği. Şekilde en kısa kenar hangisidir? Öncelikle açıları bulalım. ABC üçgenine baktığımızda iki iç açısı 115, 35 daha 150. İç açılar toplamı 180 olacağından burası 30 derece. ACD üçgenine baktık. İki iç açısı 75 ve 45, toplamlar 120. İç açılar toplamı 180 olacağından diğer açımız 60 derecedir. Kısa kenarı bulmak için üçgenlerde küçük açıların karşısına okla işaretleriz. ABC üçgenine baktığımızda en küçük açı 30, karşısına okla işaretledik. ACD üçgeninde en küçük açı 45, karşısına okla işaretledik. Okları takip ettiğimizde bizi kısa kenara götürür. Bakın burada B kenarı, cevap B seçeneği. Sorumuzda x'in alabileceği tam sayı değerleri toplam isteniyor. X'in ABD üçgenin bir kenarı olduğunu görüyoruz. O halde üçgen eşitsizliğini sağlamalı. X diğer iki kenarın toplamından küçük, farklarından da büyük olmalıydı. X aynı zamanda BCD üçgenin de kenarı. O halde bu üçgende de eşitsizliği sağlamalı. Diğer iki kenarın toplamından küçük, farklarından da büyük olmalı. Yukarı baktığımızda 4 ile 16 arasında, aşağıda ise 3 ile 11 arasında olduğunu görüyoruz. İki tane eşitsizlik olduğunda kesişim bölgesini alırız. Küçüklerin büyüğü, büyüklerine bakın küçüğünü alırız. O halde x 4 ile 11 arasında. Aradaki değerler yani 5'ten 10'a kadar olan tam sayı değerlerdir. Topladığımızda 45 eşittir. Cevap E seçeneği. ABC üçgeninin çevresinin en küçük tam sayı değeri kaçtır? Kenarlara değer verecek olursak, üçgen eşitsizliği yazalım. Üçgenin bir kenar uzunluğu diğer iki kenarın toplamından küçük, farkından da büyük olmalıydı. Burada A artı B 13'ten büyükse çevrenin en küçük olması için A artı B'nin en küçük olması gerekir. O halde A artı B'yi 14 diyelim. Çevre A artı B artı 13 olacağından A artı B 14 ise 13 daha çevrenin en küçük tam sayı değeri 27. Cevap E.
Şekilde BD bir tam sayı olduğuna göre x'in en büyük tam sayı değeri kaçtır? BD'ye A dersek ABD üçgeninde üçgen eşitsizliği yazalım. Bir kenar uzunluğu diğer iki kenarın toplamından küçük, farkından büyük olmalıydı. O halde A 2 ile 6 arasındadır. BC'nin en büyük olması için o halde A'nın da en büyük seçilmesi gerekir. A'yı bakın 5 alalım. BCD üçgeninde üçgen eşitsizliği yazarsak x diğer iki kenarın toplamından küçük, farkından büyük olmalıydı. Burada x'in 10'dan küçük olduğunu görüyoruz. O halde en büyük tam sayı değeri 9. Cevap B seçeneği. Sorumuzda x'in en büyük tam sayı değeri isteniyor. BD uzunluğuna A dersek ABD üçgeninde üçgen eşitsizliği yazalım. Üçgenin bir kenarı diğer iki kenarın toplamından küçük, farkından da büyük olmalıydı. O halde A 2 ile 6 arasındadır. Burada A'nın tam sayı olmasına gerek yok. X'in en büyük olması için A'nın da en büyük seçilmesi lazım. O halde A'yı 6'ya çok yakın bir değer seçelim. Bakın 5.9 gibi bir değer seçersek. BCD üçgeninde tekrar üçgen eşitsizliği yazıyoruz. X diğer iki kenarın toplamından küçük olmalıdır. Yani 5 artı 5.9'dan küçükse X 10,9'dan küçük. O halde en büyük tam sayı değeri 10'dur. Cevap C seçeneği. Şekilde ABC eşkenar üçgen AD ve AE doğruları boyunca kesilmiş. Burada BAD açısına A dersek, EAC açısına da B dersek AB'den büyükmüş. Bakın burası A. Burası da B olmak üzere AB'den büyük. Eşkenar ise bu üçgenlerimizin açıları 60'ar derece. ADE açısının ölçüsü iki iç açının toplamı dış açıdan 60 artı A. AED açısının ölçüsü bakın AEC üçgendeki iki iç açının toplamı dış açıdan burası da 60 artı B'dir. A B'den büyükse o halde 60 artı A 60 artı B'den büyük olur. A büyük B ise 60 artı A 60 artı B'den büyük. A açısı 60 derece olduğunda buradaki bakın ADE üçgendeki A açısının ölçüsü 60 eksi A eksi B'dir. Yani dikkat edilirse en küçük açı bu. Bir üçgende büyük açının karşısında büyük kenar olacağından 60 A'nın artı A'nın gördüğü kenar AE en büyük. Sonra 60 artı B'nin gördüğü kenar AD ortanca. 60 eksi A eksi B en küçük açı olduğundan gördüğü kenar DE kenarı da en küçüktür. O halde küçükten büyüğe doğru sıralaması bunun tam tersi DE, AD ve AE'dir. Cevap C seçeneği. Sorumuzda CD'nin en küçük tam sayı değeri isteniyor. BD uzunluğunu A dersek ABD üçgeninde üçgen eşitsizliği yazalım. Üçgenin bir kenarı diğer iki kenarın toplamından küçük, farkından büyük olmalı. Farkları 1, toplamlarının ise 11 olduğunu görüyoruz. BCD üçgeninde tekrar üçgen eşitsizliği yazarsak üçgenin bir kenarı x, diğer iki kenarın toplamından küçük, farklarının mutlak değerinden büyük. Bakın mutlak değer a eksi 4'ten büyük. X'in en az olması için mutlak değer a eksi 4'ün de en az olması gerekir. O halde a'ya 4 verirsek bakın a 4 için burası 0. X 0'dan büyükse en küçük tam sayı değeri 1'dir. Cevap E seçeneği.
X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? ABC üçgeninde üçgen eşitsizliği yazarsak üçgenin bir kenarı x, diğer iki kenarın toplamından küçük, farkından büyüktür. O halde x'in 2 ile 14 arasında olduğunu görüyoruz. BCD bir dik üçgen. Bu dik üçgende 90 en büyük açıdır. Çünkü diğer iki açının toplamı 90. O halde 90'ın gördüğü kenar en büyüktür. Bu durumda x 7'den de büyük olmalı. İki tane eşitsizlik var. Kesişim bölgesini alalım. Bunun için küçüklerin büyüğünü. Büyüklerine bakın, küçüğünü seçeriz. 7 ile 14 arasında 6 tane tam sayı değer alır. Cevap A seçeneği. D noktası ABC üçgeni içerisinde herhangi bir nokta ise DA ile DC'nin toplamı yani 4 artı x küçük olacaktır. BA ile BC'nin toplamından 6 artı 8'den. O halde x 10'dan küçükse en büyük tam sayı değeri 9. Cevap A seçeneği.